Okulda yerli malı haftasında bir gösteri yapıyor çocukları. Bakalım aralarındaki ilişki, iletişim nasılmış izleyelim efendim.
Efendim sayın veliler hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine mevzuat gereği yerli malı haftasını yapacağız. Çok eğlenceli, çok renkli bir kutlama olacak. Yani işte başlasın, değil mi? Bitsin, bitsin de <laughs> evimize gidelim.
Hoca hanım, gösteri olduktan sonra biz bir after party ya da bir kokteyl olur değil mi çocuklar için?
Yani yok bence abartmayalım. Mevzuatı büyütmeden herkes evine dağılsın. Sonuçta yolumuz uzun. 3 vesait yolumuz. Yolumuz trafikli değil mi? Benim de akşam evde Ayşe kadınım var. Onu yapacağım, pişireceğim, gideceğim. Bitsin gidelim.
Hayatta olmaz. Hayır hayır yani. Hocam öyle yapmayalım bence. Çünkü biz bu yerli malı haftasına küçüğüm Mehtap'la o kadar özenerek hazırlandı ki böyle bir bayram havası şenliğinde hazırlandı.
Herhalde bayram dedi ki de Cadılar Bayramı olsa gerek. Vallahi ne kadar da güzel şapkanız var bizim yemek masasında daha değil.
<laughs> Efendim ben şapkamı kesinlikle size laf ettirmiyorum. Çünkü ben bu şapkamı London'dan 800 euroya aldım.
Vıh! Ben o paraya sana yeni kafa alırım lan. Zenginlik ne acayiptir ha.
Efendim ben sizinle hiç böyle modumu down edemeyeceğim. Hoca hanım, şimdi ben bu yerli malı haftası için bir yerli malla anlaştım ve benim çocuğumu çok güzel hazırladı. Benim küçüğüm oldukça motive ve çok iyi motive şekilde.
Bizim oğlan da çok motive. Çok fena motive. Yerli malı haftası dedik. Buzdolabına yükselmeye başladı. Biz ondan çok korkuyoruz. Arada bizi dövüyor, dövüyor.
E o zaman yani İsmail Beyciğim siz de oğlunuza söz geçirin canım. Bu ne böyle?
Yok benim oğlum çok acıkınca başımın etini yiyor.
Aa, ne yapıyor? Şey mi yapıyor? Israr mı ediyor? Çok mu soru soruyor? Üsteliyor mu? Ne yapıyor?
Yok bildiğin kafamı kıtlıyor. Bak.
Ama!
Ama
Aa, gerçekten de kıtlıyor. Kafasını kıtlamış izi var yahu.
<laughs> Yani öndeki kaküle şaşırmıyorsunuz. <laughs> Kıtlamaya mı şaşırıyorsunuz? Sinem nasıl kakül?
Bıyığı yanlış yere taktı.
Evet, tamam. Isırmış orayı.
İşte bizim oğlan bizi dövüyor. Çok üzülüyoruz. Aç kalınca habire bizi dövüyor.
ya vallahi bu yerli malı haftası hep masraftır, masraf.
Ay Hüseyin Bey, rica edeceğim masraftan siz bahsedecek en son kişisiniz. Geçen sene yaptığımız yerli malı haftasına çocuğunuzun boynuna kimliğini takıp da gönderdiniz.
Kendisi bizzat maldır, ne yapayım?
Ya çarpılırım korkusuyla çarpıp tablosunu ezberlemiyor ya. Ondan alan yerli malı mı olur?
Ben otobüsü kaçıracağım. Çocukları hazırlayayım geleyim artık bitsin bu iş hadi ne olur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl olmuş sınıf? Ha? Sınıf nasıl olmuş? Ha? Bak o balonlar, o süsler, müsler hep kendi ellerimle yaptım geldim. Ben yaptım. Ay ışıl ışıl. Şuraya bak cıvıl cıvıl. Aynı Vegas. Aynı Vegas. Aynı Vegas.
Ay kimle konuşuyor bir kadın, çıldıracağım. Ay ben hiç beğenmedim sınıfı. Çok avam. Ne bir konfeti, ne bir animasyon. Nothing.
Ay göçüm. Ay göçüme bak. Sanki zannedersin bütün gün evlerinde bütün gün konfeti patlatıyor bunlar da. Bütün gün sürekli evde konfeti patlıyor sanki. Hanımefendi, burası yerli malı haftası. Paris moda haftası değil.
Kusura bakmayın hanımefendi ama ben ve yavrum Mehtap çok zevk sahibi insanlarızdır tabii ki. Benim bu üzerimde görmüş olduğunuz tunik Paris'ten. Bu görmüş olduğunuz pantol Milano'dan.
Almışsın Paris'ten, pantül Milano'dan ama çenen gene yerli.
Ya
Yerli malı yurdun malı. Çenen gene böyle. Ha?
ya kadınlar, kadınlar yapma etme tartışmayın ya. Zaten bunlar da biz istediği bize birbirimize düşürmek. Yapmayın ya, bu eğitim sisteminin açıklarını kapatmak, el birliğiyle bunların sorunların üstesinden gelmemiz lazımdır ha.
Hangi sorunlardan bahsediyorsunuz? Yani ezbere dayalı olması sorunundan mı bahsediyorsunuz?
Yok vallahi ben veliye dayalı olmaz sorunlarından bahsediyorum. Ha bugün bir tane beslenme çantası 30 TL'dir, 30 TL. E bu çocuk bana gelişi ne ki? Yemin ediyorum hiç bana kurtarmıyor ya, hep zarardır ha.
İbrahim yavrum nereye gidiyorsun çocuğum?
Öğretmenim bir dakika ne olur bir dakika ya. Baba ben çok acıktım ya. Yemedim sabahtan beri midem kurudu.
Benim de ocağım kurudu. Sabahtan beri 12 tuz yedin. Yeter ya. Oğlum bak kıyafetini de giymemişim. Bitsin ondan sonra yersin.
Bana ne ya, bana ne? O zaman ben biraz şunlardan alayım. Yolluk olsun bana. Arkanızda bir adam var baba gülüyor. Bizim sınıftan değil bu veli. Ha, bunlardan biraz yiyeyim, bastırmalık olsun, tamam mı?
İbrahim oğlum hadi git içeri çabuk hazırlan.
Tamam.
Bırak.
Şunlar beni idare eder, bizi azıcık bastırsın. Şunları da aldım.
Tamam hadi çabuk git içeri hazırlan çocuğum. Hadi üstünü başını giy artık başla. Aman be. Başlayalım. Hadi bir an evvel başla. Kim önce kimin çocuğu geliyor? Ne olarak geliyor?
Benim yavrum birinci olarak geliyor.
Ha buyurun.
Mehtoş! Mehtapiş! Ah işte yavrum benim. Canım kızım benim. Ah, ah, ah. Karşınızda avokado.
Avokado benim adım. Herkes bilmez benim tadım. Eczanede satılırım, pazarda arama kırarım. Ava, Avokado. Enerji deposuyum, cebi dolu olanım, para yoksa bebeğim, dokunma kabuğuma, dokunma kabuğuma.
Geldi. Mehtoş, Mehtoş. Aa, ikramlarda bulunmayacak mısın? Tabii ki nereye gidiyorsun yavrum?
Hale gidiyordur, nereye gidecek?
Canım çok güzeldi.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ya bu nasıl yeniyor ya? Gırtlanmıyor bu.
O kıtlama olmuyor efendim. Birazcık bunu ezeceksiniz. Üzerine limon sıkacaksınız. Bir tutam karabiber, biraz tuz, biraz da köknar harika olur.
Köknar.
Aman seni de essem, sana da limon sıksam, sana da karabiberi bassam, sen de bir şeye benzersin. Laf. Ne mi, ne kadar gereksiz bir besin o kadar şey bastıktan sonra. Hocam, artık ben itiraz ediyorum. Avokado yerli değil. Yerli değil, itiraz ediyorum.
Yani Burcu Hanım hakikaten avokado da neymiş? Bari bir limon seçeydiniz.
Anne ya, beğenmediler. Gidip oynayacağım.
Teessüf ederim size ya. Bu nasıl bir eğitim kurumu? Yani benim kızımla dalga geçiyorsunuz, depresyona sokuyorsunuz yavrumu.
Eser kızın her depresyona girdiğinde b***uyunu oynuyorsa ergenlikte çok sifon çekersiniz artık.
Sayın veliler rica edeceğim tartışmayın kendi aranızda. Bakın daha 3 tane çocuk var. Onlar gelecek, sonra kocam eve gelecek, sonra benden yemek isteyecek, sonra çocuklar gelecek, ödevlerine yardım isteyecek. Oh, hayat çok zor.
Bak hoca doğru söylüyor. Ben İbrahim'in akıbetinden çok şüpheliyim. Valla bu çocuk acıkınca hepimizi yer ben diyeyim ya. İçeride ne diyor bilmek istiyorum. Acele edelim lütfen.
Tamam o zaman tamam. O zaman benim oğluşum gelsin. Bahadır gelsin. Efendim karşınızda karnıyarık.
Başlıyorum. 1, 2, 3. Karnımı yaymışlar. İçine kıyma koymuşlar. Karnımı yaymışlar. İçime kıyma koymuşlar. Bakın ne hale koymuşlar. Ama çok güzeldir tadım benim. Patlıcan atamdır benim. Yok, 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 yok. Yarım saat bekleyin yağımı çekeyim. Atın fırına. 25 dakika bekletin. Ondan sonra tadıma doyulmaz.
Karnıyarık, karnıyarık.
Karnıyarık, karnıyarık.
Ha canım benim. Aa, benim oğlum. Ah benim oğlum. Maşallah benim o akıl küpüm benim. Hadi karnıyarık herkese servise. Millet yerli malı görsün. Servis et. Karnıyarık oğlum. Yavrum karnıyarık servis etsene insanlar.
Ay bayılacağım. Kadın resmen evladıyla yemek tarifi verdi.
Ay efendim en azından sizinki gibi onun bunun meyvesi değil. Yerli sıcacık bak, oh sıcacık. Ne güzel yemek bak. Ah, yemek sıcacık.
Ay koktu, bütün sınıf koktu. Çekin şunu ya. Yiyemem ben şu. Bitir şu işi artık.
Ama yani şey de Sinem Hanım gerçekten benim oğlanı da sikin yanına verip cacık yapın. Bu ne Allah aşkına? Ya vallahi esnaf lokantasına döndü sınıfı.
Oğlum bak sakın içeride bizim İbo'ya görünme. Bak en sevdiği yemeksin seni gıtlar ya öyle söyleyeyim.
Oğlum tamam.
Hayır yani bakın ben anlamadım. Biriniz tropikal meyve getiriyor, biriniz ana yemek getiriyor. Yok mu şöyle doğru düzgün bir yerli malı?
Ama yani hocam sizin ne varmış karnıyarıkta? Geç oğlum sen. Geç üşütme karnını. Geç içeri yavrum. Ha ne varmış yani karnıyarıkta? Karnıyarık ne yerli şey işte. Massachusetts'in şeyi mi karnıyarık? Buranın şeyi karnıyarık. Allah Allah. Avokado değil ki be karnıyarık.
Hadi tamam sıradaki şeyimiz ne? Kim geliyor? Kimin oğlu geliyor?
Vallahi namı değer kendine layık olan karpuz olarak geliyor tabii ki.
Bu adam hala gülüyor. <clears throat> Başlıyorum baba. Öpmerim. Sarıdır zerdali, suludur şeftali. Elma yiyen allanır, ağzı dili ballanır. Arkadaşımın adı Mahmut. Yemesi çok tatlı armut. Al çiçek, bal çiçek. Yemezsem çok üzülecek.
Bravo, bravo!
Ay, pardon yavrum sen karpuz değil misin? Karpuz nerede burada? Buranın karpuzu ne?
Öğretmenim ne karpuzu? Ben açım, açım. Anlatamıyorum. Acıktım. Maniyle mesaj veriyorum size ya. Çok acıktım. Ne yiyeyim ben? Bir şey yiyeyim.
Ürkmen Hanım bak çocuk diyorsa çocuğa koktu artık bir şeyler yemesi lazım. Bak bunun tersi terstir diyorum size. Bir şeyler verin yesin çocuk.
Ay hayır İsmail Beyciğim zaten son bir tane çocuğumuz kaldı.
Balonları yiyor balonları.
Oğlum ay Allah çocuğum. Zaten son bir çocuk kaldı. Ondan sonra hep beraber yiyeceğiz. Hatta ben yemeyeceğim, otobüse yetişeceğim. Siz yersiniz ondan sonra. Hadi İbrahim git çocuğum içeri sen. Son öğrenci gelsin. Hadi bırak çocuğum. Git içeri. Şimdi Hüseyin Bey oğlunuz gelsin artık. Hadi bitsin bu iş bir an evvel gidelim buradan hadi.
Benimkisi yani vallahi yemin ediyorum ağzına sulanacak ha. Çok iyi hazırladık. Karşınızda mesir mocunu.
Yok artık.
Aslında el sallıyorum da görünmüyor. Manisa'dır vatanım, çok tatlıdır tadım. Macundur kıvamım, ağızda hemen dağılırım. 40 çeşit baharat, beni yiyen çok rahat. Üçten fazla yemeyin, yoksa durumlar sakat.
Ay beyefendi, pardon beyefendi. O kadar laf ettiniz bana da burada başka şeylere de. Resmen macun yapıp getirmişsiniz çocuğu ya. Resmen macun!
E ne var? Allah Allah. Polim yapıyoruz. Bu kuru yemişte satılan bir şey. Aa, öyle ben ne yapayım?
Ya al, al bak ben otobüsü de kaçırdım. Mutlu musunuz?
Oh! Yavrum, karnı yarım oldu.
Anne, İbrahim çıldırdı. Avokado dolaba saklandı. Messi macununun yarısı yok. Bana da sulanıyor. Ne olur beni kurtarın.
Ya ben size dedim, ben malımı biliyorum. Benim öküz yerli yabancı demeden bunları yer dedim size.
E ne yapacak?
Sirke dökün üzerinize. Sirkeyi hiç sevmez. Hepinize sirke dökün.
Ay, İstemem ben onu.
Baba! Messi macunu bitti. Hayır. Başka ne yiyebilirim acaba?
Kaçın la kaçın gelin.